Sen oraya girmeye
Bu tarafa geç. Geç oraya.
Yok hayır, ben şuradan beni aldı dönsün diye düşünüyorum.
Yok.
Sizin görüntünüzü bozmayayım.
Bir, iki, iki tane. İki tane.
Ya arkadaşım ya.
Sevgili arkadaşım.
Göze bak abi. Gözler görünmüyor.
Ya oğlum orada ne iş var? Sayın Vekilim.
Beni çekme.
Geç geç şuraya.
Ya siz nereye derseniz orası. Bu arada siz de uzanıyormuş gibi. Yani bu görüntüyü hayatta bulamazsınız.
Biraz bu tarafa efendim.
Evet. Evet, iki tane Recep. Ee, iki tane Recep Karaman'dan geliyoruz. Birisi birisi Recep Konuk, Şekerci Recep, diğeri Şeker, Recep Şeker. Ee, ben seçimlerin ülkemize, milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Gerçekten bugün belki son yıllarda yaşadığımız e, katılımın, temsilin en yüksek olduğu yirmi beşinci dönem bir meclis olacak. Dolayısıyla e, katılımın, temsilin yüksek olduğu bir meclisten de eminim insanlarımız çok şey bekliyor. Ümit ediyorum bu gayret ve çabanın içerisinde olacağız.
Recep Şeker değil mi?
Benimki Şeker. İki tane e, Recep olarak biz iki tane Recep olarak hem ilimizi hem ülkemizi en iyi şekilde temsil etmek amacıyla yola çıktık. Halkımızın e, oylama sonucundaki takdiri bizim için çok değerli. Bu takdirin gereği de meclis içerisinde ülkemiz için e, en son gücümüze kadar e, kullanacağız ve ilimiz, ülkemiz için çalışmaya devam edeceğiz. İki tane Recep olarak. Teşekkür ediyorum.
Evet. Hepimize hayırlı olsun. Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum.
Evet. Konuk. Ya ne ya? Ay, ay, ne oldu?